Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Bugün Minecraft'ta arkadaşlar yeni bir şey <laughs> Susmam, hayır.
Ya sus lan.
Bugün arkadaşlar Minecraft'ta <laughs> arkadaşlar Minecraft
Arkadaşlarını sikeyim ya, sus lan. Sus, oyunu oyna, sus.
Oğlum ne video videosuz kal. Arkadaşlar Minecraft'ta benim şey gitmişti. Ee, neydi? Save'im gitmişti. Yeni save açacağız. O kadar yani, videomuza başlayalım. Arkadaşlar <laughs> video geç <laughs> video geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bunları dediğimize göre oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oluşturduk. Şimdi gireceğiz. Nerede doğacağımı bilmiyorum. Ve arkadaşlar oyunumuz başladı. Ee, ilk önce ağaç kıracağız, biliyorsunuz Minecraft'ın temel öğelerinden bir tanesi ağaç kırmak. Ağaç kırmazsınız oyuna başlayamazsınız. Ne oğlum, kendin çek demedim mi?
Şımarma. Abi amına koyduğumun köpeği seni. Şımarma, sikerim ha.
Ayağına dikkat et lan. Bak sabah telefonu düşürdün zaten. Arkadaşlar yanımda bir tane abim var. Bana küfür ediyor. Ne yapayım, kafes dövüşü yapmamı ister misiniz abimle? <laughs> Teke teke alıyorum ama kendisi zorluyor beni. Ama gerçekten teke tek de alırım yani. Vurmuyorum. Ağlıyor çünkü vurunca. Hemen. Bana vurunca bana bir şey olmuyor. Ben Hulk olduğum için bana işlemiyor onun vurdukları. Evet, duyuyorsunuz kuzuların seslerini. Şimdi onları kesmeye gideceğim. Çünkü yatağa ihtiyacımız var. Yatak olmazsa yatamayız. Devran, bu videoya kaç like gelsin? Evet arkadaşlar, Devran öldü herhalde. Devran kim diye sorarsanız benim puşt abim. Hiç sevmiyorum kendisini. <laughs> Devran, Instagram'ını koyayım mı aşağı? Ko Ne?
Koymazsın onu. Koymazsın onu.
<laughs> Tamam lan. Kullanıcı adını bilmiyorum çünkü ben engelledim kendisini. <laughs> Ne lan senin kullanıcı adın?
Ya bir sus amına koyacağım, bakarsın oradan.
<laughs>
Allah Allah.
Evet, taş dev...
Oğlum bak oruçlu musun, rahat dur ha.
Ben oruçlu değil miyim oğlum?
Şımarma.
Ben oruçlu değil miyim? Arkadaşlar şimdi taş devrine geçtik. Taşlarımızı, kırık taşlarımızı topluyoruz. Eğer kırık taşlarımızdan daha fazla toplamamı isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bak harbi parçalıyorum sana ha.
<laughs> Oh yok, kamera kayıtları var. Öyle bir öyle bir yetkin yok. Evet arkadaşlar, şimdi e, inekleri kesmeye gidiyorum. Taş kılıç yaptım. Arkadaşlar ineğe bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Evet, öldü bir tanesi. İkincisinin üç tane koyun var ama üç beyaz koyun olması lazım koyunları yatak yapmamız için. Küçük küçük şeye vurduk.
Tamam, son bir tane daha lazım. Ben şu şeyi evcilleştirmek istiyorum. Arkadaşlar neyse biz şey toplayalım. Ben inşallah kamerada gözüküyorumdur. Şimdi gidelim şey toplayak. Adı neydi? Odun toplayalım. Odun lazım, şimdi ev yapacağım. E, üç tane de şeyimiz oldu. Bunlarla yatak yapmamız lazım. Çünkü akşamları uyuyamıyoruz. Uyumak için yatak lazım. Arkadaşlar yatağın yapımını da göstereceğim size nasıl yapıldı. Çok kolay yatak yapımı.
Amına koyayım sen Türkçe ilk defa başlattın ya.
Ne oğlum? İzleyicilerime öğretiyorum.
Ya oğlum bak Mustafa seni harbi döverim ha.
Ya cevap da mı vermiyorum sana? Cevap da mı vermeyeyim?
Oğlum konuşma konuşma şu.
Ya oğlum boş boş niye video atayım?
Lan sen siktir git mutfağa.
<laughs> Mutfakta Minecraft video gelir.
Çek amına koyayım bana ne?
Evet, abim gergin. Abim de işte Devran çok gergin. Bu gerginliğin sebebi nedir Devran?
Bak gözüm geçsin. Allah çeksin şimdi.
<laughs> Beni Allah bir kuş edecekti. <laughs> Senin yanında. Devran niye gerginsin? <laughs> Arkadaşlar şimdi evimizi yapmaya gidiyoruz. Evimizi bloklardan yapacağız. Neden diye sorarsanız bloklar önemli.
Sen kim izliyorsun?
Herkes. Arkadaşlar şimdi e, buraya yapacağım evi. Çiçekler falan var. Başlayalım. Çekil lan. Evet, evimizin temellerini attık arkadaşlar. Şimdi e, kaç...
Ya bak oğlum sus. Ben kanka çekersin ya.
<laughs> Kalkmıyorsun ki.
Ya kes amına koyayım bir kalkalım şu sus lan.
E, saat bir olmuş.
Yatalım kalkalım ya.
Şimdi arkadaşlar kaçak kaç çıkıyoruz evimize. Eğer bir sonraki bölümde bir tane daha kaçak kaç çıkmamı isterseniz video like atmayı unutmayın.
Ya oyunda B D mi çıkarsın ya? Sikerim bak sus lan.
<laughs> Devran çok güldür güldür şov izliyor. Ben şaka yapınca kendisi de yapmak istiyor. Çünkü çok şakacı bir kardeşi var.
Ya bu ne amına koyayım ya. Oğlum bak. Ayağımın önüne al şunları bak. Harbi vuracaksın ya. İlk yere düşecek ha.
<laughs> Telefon şarjı diyor ki. Bir yapsana bir.
Ya sikerim ya.
Lan lan <laughs> ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar Devran ananı avradın. <laughs>
Oğlum ben şımarma.
Caz yapma lan.
Ben mesela sikerim ha.
Caz yapma lan. Arkadaşlar crafting table'ımızı ileride ötede bırakmıştık. Onun şerefine bir like alırım. Şimdi şey yapacağım. Evin yanına e, çiftlik yapacağım. Devran, çiftlik bak hakkında ne düşünüyorsun? Herif dolandırdı hepimizi. Değil mi?
Ben sana sevdim de amına.
Çok komik. He. Hadi gülelim. He. Neyse de arkadaşlar bu Devran ha <laughs> okumuyor ki oğlum.
Oğlum ezan okunuyor. Sus sus.
Arkadaşlar bu Devran iki bin dört tarihinde Malazgirt'te doğdu. Hayır, İstanbul'da doğdu. Ailenin en sevilmeyen oğludur. Yani ben beni çok seviyorlar. Devran'ı hiç sevmiyorlar. Diyorlar ki Devran Allah belasını versin. Ama ben hayırlı evlat olduğum için her şeyde Mustafa'ya örnek gösteriyorlar. Mesela arkadaşlar ezan okunuyor. Bu arada oruç tutanlara Allah sabır versin. Oruç tutarken sıkılıyorsanız benim videolarımı izleyebilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli videolarım var. Değil mi Devran?
Arkadaşlar şimdi odun topluyoruz. Odun diyorum, kum topluyoruz. Çünkü eve, eve cam yapmamız lazım. Yoksa dışarıyı göremeyiz. Yani değil mi? Devran değil mi? Dışarıyı görmek için cam lazım. Devran yattı arkadaşlar. Ee, ben bu puştu hiç sevmiyorum. Şu an küfür. Aa, demir bulduk arkadaşlar. Aa, su, su bastı, su bastı, su bastı. Su bastı. Diamond bulsam bu kadar sevmezdim arkadaşlar. Kaç tane demir çıktı? Bir tane demir çıktı şimdi. Bir demiri ben ne yapayım? Devrana mı sokayım? <laughs> Ya ne kadar komiyim ya. Biraz az komik olmaya çalışıyorum da arkadaşlar. Elimde değil, çok komik. Evet, ezan bitti arkadaşlar. İstediğimi konuşabilirim. Ya işte videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi evimizi yaptık. Evimiz tek odalı. Bir müstakil ev. Bu evi beğenenler varsa sahibinden nokta com'a koyacağım. Alabilirsiniz. Devran alıcısı varsa alacak mı? Devran bayıldı arkadaşlar. Biraz daha arkasından konuşayım. Kendisini hiç sevmem. Çok hayırsız bir evlattır. Ee, başka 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 başka. Kendisini hiç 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 sevmem. Aile de sevmiyor zaten. Tiksiniyor. En sevdikleri oğulları benim. Tabi bunları ben kendim söylemiyorum. Annemler diyor. Yani Devran'ı diyor hiç sevmiyorum diyorlar. Ananı satayım, Creeper geldi evin önüne. Creeper'ı suya atma operasyonu. Tamam. Creeper kalsın orada. Şimdi biz e, şeylerimizi dönüştüreceğiz. Kumlarımızı dönüştüreceğiz. Onun için biraz daha biz odun toplayalım. Çünkü oduna ihtiyacımız var. Evimizi daha bitirmedik. O yüzden oduna ihtiyacımız var. Bir Creeper daha geldi arkadaşlar. Creeper'la kafes dövüşü yapacaktım ama Creeper kendisini patlattı. O yüzden kafes dövüşü yapamadım. Arkadaşlar eğer ağaç toplarsınız, e, ağaçlara dönüştürüyorsunuz ve e, ağaçlardan dört tane blok çıkıyor. O dört tane blokta da e, şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ev yapabiliyorsunuz. A-, araba yapamıyorsunuz. Minecraft'ta araba yok. Ama demir toplayarak vagon yapabilirsiniz arabalar. E, vagon, demirlerle vagon yapabilirsiniz. Devran da öyle diyor zaten, değil mi Devran? Arkadaşlar gizemli bir yerdeymiş. O gizemli bir yer olsa girerdim. Kameraya neden bakmıyorum diye soranlar var. Bu sizi hiç alakadar etmez. Evet. Evimin önünde kafes dövüşçüleri var.
Adam çok profesyonel. Adam çok profesyonel. Beyler, adam çok profesyonel. O beni mi takip ediyor? Onda, onda o kadar nasıl menzil var? O beni takip edemez. O dağ ineği. Dağ ineğine uçan tekme atacağım. Arkadaşlar arka, arkamda zombi var. Ne yapacağım? Şimdi bu ki e, lan lan bu ne ya? Ya bu ama haksızlık. Ya hepsi benim peşimde ama. Buradan tüm herkese sesleniyorum. Kafes dövüşü yapmak isteyenler gelsin. Eğer Murat'la kafes dövüşü yapmamı isteyenler on like atarsa çok memnun olurum. Murat da istiyor zaten kafes dövüşü yapmak. Biraz da kaşınıyor zaten. Kaşıntısı var. Ya hayır, olamaz. Evim buradaydı zaten. Neyse. E, evin içini etmiş bulunuyoruz arkadaşlar an itibariyle. Bir şey olmaz. Zaten yenisini yapacaktım ben karşıya. İçine... Arkadaşlar bu nasıl, bu nasıl bir iş ya? Evet, temel atıyoruz arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar, arkadaşlar. Evet, evin içine ettik bu arada. Kimse farkında değil. Bana da söylemiyorsunuz evin içine ettim diye. Fazladan odun gitmiş. Hep Devran'ın bedduası tuttu arkadaşlar. Ben ne yapayım şimdi bunu? Kalkıp döveyim mi? Ne yapayım ya? Bunlar kalsın burada. Bunları ikinci bölümde halledeceğim. Şimdi ben burada şey bulmak istiyorum. Adı neydi? Tavuk. Tavuğun ismini ben Murat yapmak istiyorum. Admin. Murat admin. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel admin gel. Senin adın bundan sonra Murat. Tamam mı? Hatta Kalleş Murat. <laughs> Gel aga gel. Buraya zıplayabileceğim mi? Gel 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 gel. Gel gel. Az daha gel. Gel. Tamam. Şimdi sen burada kalacaksın. Senin adın bundan sonra Murat, tamam mı? Senin adın bundan sonra Murat. Sen burada kalacaksın. Sen burada yaşamını sürdüreceksin. Kal şimdi burada. Sana eş yok sana. Sen sap kalacaksın burada. Evin camlarını yapacağız. Evin camlarını böyle yapacaktık herhalde. Böyle miydi? Evet, böyleydi. Bundan şimdi çok yapmamız lazım. Çünkü camlar evin dışını gösterecek. O yüzden arkadaşlar öyle. altmış dört tane yetmez herhalde ama deneyelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla Minecraft videosu isterseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Burada da e, Devran hala yatıyor. Eğer video like gelirse <laughs> ona kışkırtma çekeceğim. Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.